1. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 99 cevapları. Dikey yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Dikey Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 99. Allah hiçbir çocuk edinmemiştir. Onunla birlikte başka hiçbir ilah yoktur. Öyle olsaydı her ilah kendi yarattığını alır götürür ve mutlaka birbirlerine üstün gelmeye çalışırlardı. Gaybı da görülen ilemi de bilen Allah, onların yakıştırdığı nitelemelerden uzaktır. Onların koştukları ortaklardan çok yücedir. Müminler Suresi, 91. Ayet. Yukarıdaki ayetten, Allah'ı C.C. inancıyla ilgili hangi ilkeleri çıkarabiliriz? Arkadaşlarınızla belirleyiniz. Cevap: 1. Hiçbir şeye muhtaç değildir. 2. Ezelidir. 3. Ebedidir. 4. Her şeyin sebebidir, yaratıcısıdır. 5. Eşi ve benzeri yoktur. 6. Doğmamıştır, doğurmamıştır. 7. Her şeyden haberdardır. 1. Sınıf Dikey Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 99 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.